Hiç hayal kurmadın mı on yıl sonra neredeyim ben falan diye?
Ya Savaş'ın hayali olmaz olur mu? Motor tepelerinde o pis senin bu pis benim yarışıyordur.
Yani hiç öyle bir hayalim yok.
Motordan <laughs> arabaya mı transfer ettin?
A- araba olabilir bak. Hatta arkasında çocuk koltuğu olan bir araba.
Çocuk mu?
Evet. Hem de iki tane.
Savaş? Yani tek hayalim bu mu? Çocuklarla piknikte uçurtma uçurtmak.
Oğlum bir benim hayalime bak bir de seninkine. Ölmüşsün lan sen.
Bunu hiç yaşamadım sadece.
Sana hala kızgınım. O hayalle yumuşadım falan zannetme sakın.
Ama gelirken arkadan sarıldın.
Bir şey soracağım ya. Senin gerçekten hayalin bu mu?
Evet. Bu hayalin içinde sen de varsın. En azından dominant olmayan hali.
Yavaş. Hayale bak. İki çocuk falan rüyanda görürsün anca.
Yani zaten rüyaydı.
Tabii ben senin rüyanın bir kısmını gerçekleştirebilirim.
Hangi kısmını?
Çocuk kısmını değil herhalde. Piknik kısmını salak.
Ee, bir düşünmem lazım sabaha kadar. Sana olan kızgınlığım geçerse eğer kabul.
Hmm. İyi. Sabah sahilde buluşalım mı? On gibi mesela. Biraz erken ama.
Saat onda. Tamam.
Sakın geç kalma.
Sürpriz bu muydu?
Hayalindeki yere benziyor mu bari?
Benziyor. Benziyor da e, benim hayalimde bir araba, içinde iki çocuk, bir de uçurtma vardı.
E, tabii çocuk konusunda bir şey yapamam. Ama bak ne getirdim. Ta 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 tam. Uçurtma.
<laughs> E, uçuralım. Nerede uçuracağız?
Ee, uçurmadan önce biriyle konuşmanı istiyorum.
Kiminle?
Ya, biraz emrivaki yaptım ama bu sefer kızma. Kızma bana.
Neyin emrivakisi bu?
Bak. Savaş, Rana Hanım seni çok özlüyor. Yani arasını düzeltmek için odama bile geldi. Bir şans ver. Konuşun. Belki aranız düzelir. Hadi.
Nazlı. Sen niye sürekli bunu yapıyorsun? Üstüme geliyorsun, zorluyorsun beni, farkındasın değil mi?
Ya ben seni zorlamaya çalışmıyorum ki. Yalnız olduğunu hissediyorum. Mutlu olmanı istiyorum. Daha iyi olmanı istiyorum. Ne var bunda?
Savaş, eve dön lütfen. Bu gereksiz ayrılığı bitirelim artık.
Tekiyim ben böyle. Rahat.
Bu aile iki oğlunu birden kaybetmeye hazır değil Savaş. Bu ismi biz sizler için büyüttük. Bizim geleceğimiz sizlersiniz oğlum.
Hala bencilce bir yaklaşım. Bravo, çok güzel.
Bana ihtiyacın olmadığını biliyorum ama benim sana ihtiyacım var.
Ya annem? He? Ben senin yüzüne her baktığımda annemi hatırlıyorum, biliyor musun sen he?
Ben de senin yüzüne her baktığımda yetimhaneden aldığım günü hatırlıyorum. Koşarak yanıma gelmiştin, elimi tutmuştun. Sonra gözlerimin içine bakıp annem olur musun diye sormuştun. Ben bu soruyu defalarca düşündüm. Annesi olabilir miyim diye.
Vicdan azabı.
Değil oğlum. Savaş. Önceleri ben de vicdan azabı sandım ama sonra biriyle evlenemeyecek kadar sevdim seni. Bir başka çocuk doğurmayı istemeyecek kadar çok sevdim oğlum. Şimdi ben senin elini tutuyorum ve sana soruyorum. Tekrar benim oğlum olur musun Savaş?
Savaş! Savaş bir dur.
Uzak durun benden. Benden uzak durun.
Ya Rana Hanım'la aranı düzeltmeye çalışıyorsun. Görüyorum, hissediyorum ben bunu.
Nereden hissediyorsun ya? Nasıl hissediyorsun? Nasıl?
Ya çünkü tanıyorum ben seni artık.
Sen beni tanımıyorsun Nazlı. Sen kafanda aşık olacağın bir adam yarattın, onu sevdin, beni değil. Beni de o adama yontmaya çalışıyorsun, anladın mı? Kafamı karıştırmayın benim.